Hadi söyle.
Kızım.
Emsal. Eymen annesi neredesin sen? Nereye saklandın? Aa, Eymen! Jelibonlar almış.
Beni buldunuz mu? Ama çok güzel bunlar. Ben yemek istiyorum. Hayır benim. Ama bunlar çok güzel. Tamam. Aa, tamam al senin olsun. Benim. Al. Baksana bunun tadına meyveli. Bir bak, tamam onları alacağız. Bir bak, bir bu neyli? Babası mandalinalı, gelip bakar mısın elimdekilere? Bak çok tatlı. Hmm, bir tane sen al bakalım. Aç bakalım ağzını.
Bakacağım, bakacağım.
Hmm. Hmm, bunları toplamalıyız. Bunları neden düşürdün? Hmm. Ya ben yiyecektim ama hepsini. Neden yedin ya? Of ya.
Bakıyorum.
O zaman bu koltukta benim oldu. Hmm.
Bak.
Vereceksin şimdi bana bunlardan.
Anne.
Hemen. Hemen vermelisin.
Baksana.
Ya ben başka istiyorum.
Bakacağım.
Hayır olmaz.
Baksana yani.
Bak bunları da çiğnedim. Bunları neden çıkardın?
Hadi anne.
Hmm, şuraya koymalıyım.
Anne, anne.
Ama ben bunları sevmedim.
Benim.
Sevmedim bunları ben. Gel bakalım başka. Değişik bir şey istiyorum. Hay bakayım meyve mi? Bu meyve çok güzel.
Evet.
Bak bu neymiş? Tropik meyveler. Sen de mi oturacaksın? E kucağıma gel o zaman.
Kay. Tamam.
Biz beraber oturalım. Ah pantolonum yırtıldı ya. Babana söyle bana pantolon alsın. Babası bana pantolon alır mısın?
Tabii alırız.
<laughs> Aa,
Anne bu bu
baban ne dedi duydun mu? Bunu kargo mu getirdi?
Evet.
Bunu çünkü internetten söyledik değil mi anneciğim? Hemen yemeliyiz bakalım. Tadı nasıl? Hı hı.
Bir tane babanı babanı bir
Hı. Çok güzelmiş tadı. Baban yemesin. Hadi baban yemesin. Ya ben yemeliyim onu. Aa, baban da ağzını açıyordu, bekliyor. Eymen, bu benim en favorim böğürtlenli, bakar mısın? Bak bakalım tadına. Çam ağacı. Baban yine ağzını açıyor orada. Babası. Niye ağzını açıyorsun? Yine mi istiyorsun?
Evet.
Aa.
Yok bak.
Yok bitti. <laughs> Sana bitti babası, artık veremeyiz. Kusura bakmamalısın. Hmm, bunları ben yiyeceğim, sen de yeme. Hmm. Bir tanesi mi? Tamam bakalım.
Ne? Ne? Ne?
Baban oradan diyor ki bana da verin, bana da verin. Sana vermeyeceğiz. No no no. <laughs> Kaçalım mı babandan? Hemen kaçmalıyız. Biz gidiyoruz babası.
Hepsini alacağım.
Hayır.
Hepsini alacağım.
Benim. Biz gidiyoruz babası. Görüşürüz. Eymen bin, Eymen bin gidiyoruz. Gökhan Eymen bin gidiyoruz. Atla arabaya. Hadi bakalım. Arkama atlamalısın. Çık omzuma çık omzuma.
Baba, baba, baba.
Oturabildin mi? Hayır baba gel. Babadan kaçalım.
Baba, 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 baba.
Kamyona bin kamyona. Eymen kamyona bin.
Evet.
Eymen kamyona bin.
Ama, ama, baba, ama lütfen.
Tamam babacığım, almıyorum.
Eymen hemen.
Senin için almayacağım.
KAMYON atla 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 arkama. Atla gel gel. Gel gel gel. Hayır hayır ısırmak yok babayı. Ah. Hemen kaç kaç gel. Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.